Merhaba dostlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere nasıl PlayStation üç cihazlarında ücretsiz bir şekilde istediğiniz oyunu indirebileceğinizi anlatacağım. Haydi videoya geçelim. Şimdi dostlar, ilk önce bu işlemi yapabilmemiz için konsolumuzun kırık olması gerekiyor. Yani crack olması lazım. C F V veya H E N şeklinde kırılabiliyor bu PlayStation üç cihazları. Benim konsolum H E N şeklinde kırılı ve büyük ihtimal birçoğunuzunki de bu şekildedir. Bu program sayesinde bu işlemleri gerçekleştireceğiz. Bu programın indirme linkini Discord sunucumda veriyorum. Discord sunucum açıklama kısmında var. Oraya gelerek bu programı indirebilirsiniz. Şimdi bunu nasıl kuracağınızı size anlatayım. Şimdi dostlar, gördüğünüz gibi Discord sunucumdan indireceğiniz dosya tam olarak bu dosya. Bu dosyayı U S B'mize ve yollamamız gerekiyor. Veyahut FileZilla yoluyla, yani F T P yoluyla FileZilla kullanarak yapmamız gerekiyor. Bunun için iki tane şansımız var. U S B'yi algılaması için PlayStation cihazımızın FAT otuz iki dosya sisteminde olması lazım. Bunun için de U S B'mizi biçimlendiriyoruz. Şuna dikkat edin, biçimlendirme yaptığınızda U S B'nizin içindeki verilerin tamamı silinir. Bunu dikkat edin. Şimdi U S B'me dosyayı aktarıyorum ve işlemler bu kadar. Şimdi U S B'mi PlayStation'a takıp videoya devam ediyorum. Evet dostlar, şimdi U S B'yi PlayStation'a taktım. Enable H E N yapın siz. Ben şu anda yapmış olduğum için tekrardan yapamıyorum. Enable H E N yaptıktan sonra buradan Package Manager kısmına giriyorsunuz. Buradan Install Files falan kısmına giriyorsunuz. Buradan da standarda giriyorsunuz. U S B'nizin içerisindeki P K G dosyaları zaten, e, direkt burada gözükür. Burada yapmamız gereken tek şey şimdi buna girip indirmek. Bunu bastığınızda zaten bu direkt kurulur. Kurulduktan sonra burada oyunlar kısmında değil, gördüğünüz gibi A kısmına geliyor. Hen siz bu program çalışmaz. Hen yaptıktan sonra giriyorsunuz. Hen'i bu arada, e, biraz fazla tekrarladım. Şöyle söyleyeyim. Em, PlayStation'ı açtığınızda bir kere hen yapmanız bütün işlemler için yeterli. Bunu bu şekilde özet geçeyim, yanlış anlaşılma olmasın. Gördüğünüz gibi, e, R bir ve R iki tuşlarıyla bu kategoriler arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Ben şimdi oyunlar kısmından örnek olarak rastgele böyle çok fazla yer kaplamayan bir şeyi indiriyorum şimdi. Buradan ne isterseniz indirebilirsiniz. Aklınıza gelebilecek bir sürü oyun var burada. Eğer bu listede olmayan ama aradığınız bir oyun varsa, bulamadıysanız bana yorumlarda belirtin. Onunla ilgili, e, bana ulaşın. Ben de bir bulmaya çalışırım. Elimden geleni yaparım. E, buradan üçgene bastığınızda bu menüyü açıyorsunuz. Buradan aşağıda seçenekler kısmında direkt yazıyor. Bu direkt yazan kısım Şöyle söyleyeyim. Eğer burası direkt ise oyun inerken bu mağaza programını açık tutmak zorundasınız. Fakat bunu arka plan yaparsanız bu şey oluyor. Bu arkada inerken siz oyun falan oynayabiliyorsunuz. Kafanıza göre takılabiliyorsunuz. Burada da arama kısmı var. Ben şu anda Capture Card'a takılı olduğu için H D M I'ım klavyeyi biraz garip gösterdi. O yüzden çok sağlıklı gözükmedi. Ama buraya yazdığınızda istediğiniz oyunu zaten bulabilirsiniz. Yan tarafta oyunların kodları veya bölgeleri falan o bilgiler de yazıyor. İndirmek için üstüne tıklamanız yeterli. Evet dostlar, şimdi rastgele bir oyunu indirdim. Gördüğünüz gibi kapatmak için X tuşuna basın diyor. Basıyorum. Yuvarlak tuşuyla da çıkışımı yapıyorum. Şimdi oyunu nasıl kuracağınızı anlatacağım size. Evet dostlar, gördüğünüz gibi buradan tekrardan oyunu kurmak için Package Manager'a giriyoruz. Bu sefer Install Package Files yerine PlayStation Network Content'e giriyoruz. Zaten indirmiş olduğumuz oyun bu şekilde gözüküyor direkt. Bunun üstüne tıkladığınızda direkt zaten kurulum gördüğünüz gibi başlıyor. Evet, gördüğünüz gibi oyun kuruldu. Ben bu kurulum yerini hızlandırdım videoda sizde. Normalde bu kadar hızlı olmaz bu kurulum işlemi, yani biraz daha sürer. Evet, gördüğünüz gibi oyun yüklendi sorunsuz bir şekilde. Bu şekilde istediğiniz oyunu indirip oynayabilirsiniz. Eğer işinize yaradıysa ne mutlu bana. Destek olmak istiyorsanız abone olup like atmayı ve bu videoya yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.